Bekir Ağırdır, araştırmalar ne diyor, toplum güçlü bir lider mi arıyor, yoksa adil bir kahraman mı? Toplumun kahraman arayışı aslında adalet, güven ve umut arayışının bir yansıması. Araştırmalar, toplumun yüzde altmış beşinin kahramanı, adil olan kişi olarak tanımladığını, yüzde kırkının da kahramandan en çok adalet beklediğini gösteriyor. Her toplumun belleğindeki kahramanlık anlatısı tarihe dair bir masal ya da destandır. Öte yandan bellekteki kahramanlıklar geleceğe dönük ortak hayallerin, değerlerin ve beklentilerin de kristalleştiği bir aynadır. Türkiye'de bugün bu ayna bize neyi gösteriyor? Güncel gerilimleri besleyen toplumsal fay hatlarına baktığımızda, farklı sosyolojik ve kültürel kümelerin farklı tarih okumaları ve kahraman figürleri olduğunu görüyoruz. Kimilerinin tarihleri bin yetmiş birden başlıyor, kimlerininki bin dört yüz elli üçten. Kimilerininki de bin dokuz yüz yirmi üçten başlıyor, öncesi yok. Bazılarının tarih algı ve bilgisi de bin dokuz yüz yirmi üçte bitiyor, sonrası yok. Halbuki Göbekli Tepe kazılarından sonra öğrendik ki bu topraklarda yaşamın on iki bin yıllık tarihi var. Farklı tarih algılarına ikinci itirazım ise verilerden besleniyor. Veri Pusulası Eylül araştırmasının odaklandığı tema, kahramanlık idi. Araştırmanın amacı tarihsel kahramanların kimler olduğunu belirlemek değildi. Kahramanlık kavramına odaklanarak toplumsal dönüşümün yollarına ve gelecek vizyonuna dair öngörüler elde etmeye çalışmıştık. Geleceğin Türkiye'si için gerekli görülen liderlik tarzlarının neler olduğunu sorgularken, yalnızca ideal liderlik özelliklerine değil, toplumun değişim beklentilerinin yönüne odaklandık. Araştırmanın temel bulgusu, bugün toplumun kahramanını aradığı ama bulamadıkça kahramanlığa olan ihtiyacının daha da büyüdüğü. Her dört kişiden biri, çocukluğunda hiç kahramanı olmadığını söylüyor. Hele gençlerin önünde kahramanlık ya da rol model boşluğu öyle büyümüş ki, her on kişiden yedisi, gençlerin önünde olumlu rol model yok, diyor. Toplumsal değer aktarımında kopuşun en somut göstergesi bu. Masalsız, kahramansız bir çocukluk, umutsuz ve pusulasız bir geleceğe işaret ediyor. Uzay boşluğunda toplumsal koordinatlar araştırma bulguları, bugünkü Türkiye toplumunun ruhunu üç ana eksende özetliyor: adalet, güven, umut. Her birey bu üç eksenin hangi noktasında olduklarına göre bir kesişim noktasında yer alıyor. Örneğin adaletsizlik içinde olduğunu algılayan güvensiz ve umutsuz on altı yaşında bir delikanlı parayla cinayet işleyecek kadar hayata öfkeli olabiliyor. Bugün toplum, kahramandan en çok adalet bekliyor. Bir kahramanı tanımlayan en temel özellik sorulduğunda yüzde altmış beşi, adil olması, diyor. Kahramanın en büyük gücünün ne olması gerektiği sorulduğunda da yanıt aynı, adalet ve eşitliği sağlamak. Özellikle Türkiye toplumunun kahramandan en çok ne beklediğini sorduğumuzda ise katılımcıların yüzde kırkı, adalet seçeneğinde toplanıyor.
Demek ki adalet yalnızca mahkeme salonlarının meselesi değil, toplumsal ruh halinin tam kalbine oturmuş bir ihtiyaç. Kahramanlık bile adaletle tanımlanıyorsa, bu ülkenin en büyük açığının, toplumun en derin yarasının nerede olduğunu daha nasıl anlatabiliriz ki? Kahramanlık, olağanüstü cesaretten ya da fiziksel güçten değil, en sıradan hakkın adaletin artık olağan sayılmadığı bir toplumda yeniden tesis edilmesinden ibaret hale geliyor. Sizce Türkiye'nin lideri için en uygun liderlik tarzı aşağıdakilerden hangisidir? Sorusuna, toplumun yüzde otuz yedisi, koruyan, destek olan, toplumsal refahı önceleyen, yüzde on dokuzu, bilgiye, analiz ve akla dayanarak yön veren, yüzde on altısı, düzen kuran, otorite ve sorumluluk alan, cevabı veriyor. Toplumun yüzde altmış yedisi geçmişe kıyasla bugün kahramanlara daha fazla, yüzde yirmi üçü geçmişle benzer, yüzde onu da daha az ihtiyaç olduğunu söylüyor. Bu oran gençler, kadınlar ve muhalif seçmenlerde daha da yüksek. Toplum, bireysel çaresizlikten çıkış yolunu, kahraman metaforunda arıyor. Bugünün Türkiye'sinde kahraman talebi aslında bir, adalet ve güven krizinin yansıması. İnsanlar kendilerini yalnız, kırılgan ve korumasız hissediyor. Kahraman figürü, bu kırılganlıkta adalet dağıtan, umut veren ve güven inşa eden bir rol olarak tahayyül ediliyor. Bu durum, siyasetin de hayatın içindeki tüm aktörlerin de meşruiyetini nereden devşireceğini işaret ediyor, adalet, güven ve umut yaratmak. Paradoksal görünen ama gerçekçi zihniyet bulgular toplumun adalet arayışında yoğun ve güçlü bir ortak zemini, öte yandan bir zihinsel çelişkiyi de barındırıyor. Bir bakıma toplumun kahraman arayışının içinde derin bir çatlak var, güç ve adalet arasındaki çelişki. Toplumun yüzde kırk beşi, ülkenin sorunlarını çözmek için gerekirse kuralları çiğneyebilen güçlü bir lidere ihtiyaç vardır, diyor. Kuralları çiğneyen lidere itiraz edenler yüzde otuz oranındayken, bu konuda net bir tutumu olmayanlar yüzde yirmi dört, ama aynı toplum kahramanlardan en çok adil olmasını da bekliyor. Bu paradoks aslında bir çaresizlik hikayesi. Adaletin yokluğunda insanlar güce sarılıyor, gücün baskısında ise yeniden adaleti çağırıyor. Siyasetin bugünkü açmazı da burada gizli. Toplum aynı anda hem otorite hem de adalet talep ediyor. Bir yanıyla, masadaki sorunları yumruğunu vurarak çözebilecek bir kurtarıcı istiyor. Bu ikili beklenti, yalnızca siyasetçilerin değil, toplumun da zihninde çözülmemiş bir düğüm. Güçlü olan adil mi olur, yoksa adil olan güçlü olabilir mi? Cevabı verilemeyen bu soru, bir yandan popülist liderlere kapı aralıyor, öte yandan her hayal kırıklığında yeniden adalet diye haykıran bir toplumu yaratıyor. Belki de bu beklentide paradoks falan yok, toplum derdini ve beklentisini bir başka biçimde ifade etmeye çalışıyor. Ya da soruya hayata ve meselelere karşı bir savunma stratejisi içinden bakıyor.
Bu toprakların bireyleri bireysel hayatlarına değen meselelerde ahlaki veya değil, yasal veya değil bakmaksızın bir biçimde çözmeye çalışıyor. Hayatta kalma, hayata tutunma güdüsü ve çabası içinde çözümün yasal, helal, ahlaki olup olmamasına takılmıyor. Ama ortak hayatın meselelerine karşı örgütlü çaba eksik, müdahale arzusu düşük, çözüm için rol devlete ve kahramanlara veriliyor. Kahramana, lidere ve hatta devlete bakışı ortak hayatın dertlerinden, ihtiyaçlarından biçimleniyor. Aslında toplum kahramanı, ortak hayatın meseleleri karşısında güçlü, toplumsal kümeler, farklılıklar karşısında tarafsız görmek istiyor. Tıpkı meselelere karşı, güçlü devlet, topluma karşı, güvenilir devlet, beklentisinde olduğu gibi. Nesiller, değer aktarımı ve rol model boşluğu kuşak farkları da bu arayışı renklendiriyor. Gençler kahraman olmak için en çok cesaret diyor, orta yaş, sabrı, elli yaş üstündekiler ise bilgeliği öne çıkarıyor. Bu dağılım, yaşamın evreleriyle birlikte değerlerin de değiştiğini gösteriyor. Yeni kuşaklar, hem geçmişten devralınmış kahraman tipolojisine yabancılaşıyor hem de bugünün toplumsal aktörlerinde kendisine yol gösterecek rol modeller bulamıyor. Bu durum, kahramanlık ihtiyacını kişiselleştiriyor. Kendi kahramanım olmalıyım, diyen gençler çoğalıyor. Çözemedikleri sorunlar karşısında, geleceklerine dair herhangi bir umutları olmayan, bir bakıma geleceksiz gençler, kendi sokaklarında, kendi hayatlarının kahramanı olmayı deniyorlar belki de. Öte yandan gençlerin süper güç tercihlerine bakınca acı verici bir tablo çıkıyor karşımıza. Gençlerde en çok arzulanan güç, maddi gücü sınırsız kılmak. Hayallerin bile ekonomik krizin baskısı altında şekillendiği bir toplumdayız. Kahramanlık ideali bile artık ekmek kavgasına sıkışıyor. Sonuçta neredeyse dörtte üçü, adaletsizlik, güvensizlik, umutsuzluk köşesine sıkışmış toplumun geleceği için en kritik soru şu, yeni kahraman tipolojisini kim, nasıl üretecek? Kahramanlığa duyulan ihtiyaçta siyasetin rolü açık. Toplumun yüzde seksen beşi bir tür değişim istiyor. Türkiye'nin geleceği için liderin benimsemesi gereken değişim yaklaşımı hangisi olmalı, sorusuna yüzde ellisi, kademeli değişim, yüzde otuz beşi, radikal değişim derken, yalnızca yüzde on beş, mevcut düzeni korumayı savunuyor. Eğitim, ekonomi ve hukuk en öncelikli alanlarken arkalarından yolsuzlukla mücadele, hak ve özgürlükler geliyor. Toplumun yüzde elli dokuzu yeni bir kahramanın toplumu birleştirebileceğine inanıyor. Lider mi, kurtarıcı mı arıyoruz? Bu da siyasette yeni aktör beklentisinin güçlü olduğunu gösteriyor. Siyaset içinde kahramanlık ihtiyacı, aslında bir liderlik boşluğunun tezahürü. Halk, bugünün siyasal aktörlerinde bulamadığını, kahraman metaforuna yüklüyor. Bu metaforun merkezinde de adalet, güven ve umut arayışı var.
Kahramanlık sadece siyasetle sınırlı değil. Markalar da bu sınavın içinde. Toplumun büyük çoğunluğu markaların kahramanlık iddiasını, itibar parlatma olarak görüyor. Yalnızca yüzde on yedisi, gerçekten topluma fayda sağlamak için, diyor. Ama markaların kahramanlığı test edildiğinde ölçüt çok net, kriz anlarındaki tutum ve çalışanlara yaklaşım. Gençlerin yüzde otuz altısı özellikle çalışan haklarını önemsiyor. Demek ki kahramanlık maskotlarla ya da reklam kampanyalarıyla değil, somut davranışlarla sınanıyor. Hele eğitim sektörünün kahramanlıkla en çok özdeşleştirilmesi, bu toplumun kahramanlık arayışını geleceğe yatırım ve çocukların umuduna bağladığını gösteriyor. Bir toplumun kahramanlara daha çok ihtiyaç duyduğunu söylemesi, aslında kendi kurumlarına, kendi siyasetçilerine, kendi markalarına güvenmediğinin itirafıdır. Kahraman beklentisi kişiye yöneldikçe, kurumsal zemin zayıflar. Bu yüzden araştırmanın en önemli bulgusu, kahramanlardan en çok adaletin beklenmesi. Çünkü adalet bireysel kahramanlarla değil, kurumsal düzenle sağlanır. Toplum kahraman arıyor ama aslında özlemi, kahramana ihtiyaç bırakmayan bir adalet düzenine. Bu araştırma, Türkiye toplumunun kahramanlık üzerinden aslında kendi krizini anlattığını ortaya koyuyor. Bir yandan adalet ve güven eksikliği, diğer yandan umut ve rol model yoksunluğu, toplumu yeni kahraman arayışına itiyor. Siyasette bu arayış güçlü liderlik ve adalet arayışı arasında gidip geliyor. Toplumun bugünkü ruh halini en yalın şekilde şöyle tarif etmek mümkün. Kendi kahramanını arayan ama bulamadıkça kahramanlığa daha çok ihtiyaç duyan bir toplum. Ve belki de asıl kahramanlık, yeni bir destan yazmak değil, adaletin, güvenin ve umudun herkes için sıradan bir hak olduğu bir düzeni inşa edebilmektir. Oksijenden alınmıştır.